Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Dolar kazandıran airdroplarla sizlerleyim. Toplamda 2 tane dolar kazandıran airdrop buldum arkadaşlar. Bu airdrop 2 dolar veriyor. Bu airdrop da 2 dolar veriyor. Toplamda 4 dolar kazanma şansınız var. İkisinin toplam ödül havuzu da 3500 dolar. Güzel arkadaşlar. Bu serimiz zaten kumbara serisi gibi bir şey. Ben katılın, kenarda hani kazanırsanız en azından durmuş olur. İşlem ücretlerinizi karşılar, belki ileride biriktiğinde güzel ufak da olsa böyle yatırım yapmanızı sağlayacak bir para biriktirmiş olursunuz. Bunları dediğim gibi açıklamalar kısmına sırasıyla bırakıyorum arkadaşlar. Linklerini oradan tıklayıp benim anlattığım sırayla katılabilirsiniz. Zaten iki tane var gerçi. Ben hemen videoya geçerken siz de kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hemen ilkinden başlayalım. Şöyle tıkladım ilkine. Geldiniz buna, start'a bastınız, güvenlik kontrolünü geçtiniz, continue'a bastınız. Daha sonra submit details dediniz, Telegram grubuna katıldınız, done'ye bastınız. Daha sonra Twitter'ına gittiniz arkadaşlar. Twitter'ına gidip Twitter'ı takip ediyorsunuz. Hatta şöyle göstereyim size. Twitter'ı takip ettiniz. Daha sonra sabitlenmiş gönderi diyor ama gördüğünüz gibi sabitlenmiş gönderi değişmiş. Hemen şöyle aşağı doğru iniyorsunuz. Şöyle bu tweet'i arkadaşlar. Bu 13 Kasım'da atılan tweet'i beğeniyorsunuz, retweetliyorsunuz. Daha sonra şuraya geri geleyim şuradan. Daha sonra diyor ki tweet'i beğen, retweetle, 3 arkadaşını etiketle, alta da enter'a bas, bir boşluk bırak, alta da BEP20 cüzdan adresini at. O şekilde hem yorum at hem de tweet alıntılı yapıp böyle retweet at aynı şekilde. Daha sonra buraya Twitter profil linkine gir. Airdrop Inspector Twitter Telegram kanalını takip et. Daha sonra Airdrop Inspector Twitter kanalına gidip airdrop tweetini, Panda Bounty airdrop tweetini bul. O da 13 Kasım'da 14 Kasım'da falandır, biraz aşağı inmeniz gerekecek. O tweet'i beğen, retweetle. Oraya da 3 arkadaşını falan etiketleyebilirsin. İstersen yes'e basıyorsun. Daha sonra BEP20 cüzdan adresini buraya giriyorsun. Bu airdrop'a da katılmış oluyorsun. Burada referans linkim var. En çok referans yapanlara da bu arada ayrı bir ödül dağıtıyorlar. Haberiniz olsun. Bu referans linkiyle kazanma şansınızı arttırabiliyorsunuz. Hem de daha çok ödül kazanma ihtimaliniz olabiliyor. Arkadaşınız varsa paylaşın o yüzden. Hemen ikinciye geçeyim ben. Şu şekilde kapatayım burayı da. Şu şekilde ikinciye tıkladınız, start'a bastınız, join airdrop dediniz, submit details yaptınız, Telegram grubuna katıldın, done'ye bastın, Twitter sayfasına gittin, Twitter sayfasını takip ettin, sabitlemiş gönderiyi beğendin, retweetledin. Sabitlenmiş gönderi çok az beğeni retweet aldıysa aşağı inin. Orada en çok beğeni retweet alan tweet'i beğenin, retweetleyin. Sabitlenmiş gönderiyi de beğenip retweetleyin, ne olur ne olmaz diye. Daha sonra Twitter profil linkinizi buraya girin. Discord kanalına katılın. Discord kodunuzu buraya girin. Daha sonra BEP20 cüzdan adresinizi buraya girin. MetaMask'e Trust Wallet'tan aldınız. Daha sonra bu Telegram kanalına katılın. Daha sonra airdrop tweetine buradan gidebilirsiniz. Eğer açılmazsa şuraya tıklarsınız. Airdrop sayfasına gidersiniz. Airdrop tweetini bulursunuz Masa Finance diye. O tweet'i beğenirsiniz, retweetlersiniz, tweet alıntıla yaparsınız. Hem yorumlara hem tweet alıntılaya aynı kodu girersiniz.
Ama tweet'e alıntıladığınız linki buraya atın arkadaşlar. Şu şekilde retweet linkini istiyor çünkü. Daha sonra buna da katılmış oluyorsunuz. Zaten toplamda 4 dolar kazanabileceğiniz iki tane airdrop tanıttım arkadaşlar. Şu anda size 3500 dolarlık bir ödül havuzu var. Gelirse ne mutlu bize. Bu serimiz zaten ufak ufak kazanabileceğimiz kumbara serisi gibi bir şey. Yani bol kazançlar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ve emin olun ki bu kanalda bu videolardan daha çok olacak.